Kararımızda hidrometeorolojik afet ve acil durumlara ilişkin hazırlık çalışmaları 16.4.2024 tarih ve 2024'e bir sayılı genelge doğrultusunda sel, su baskını, taşkın, heyelan, çığ gibi
Bolu Valiliği koordinesinde hidrometeorolojik olaylara yönelik alınacak tedbirler toplantısı tüm kurumların katılımıyla 112 Acil Çağrı Merkezi toplantı salonunda gerçekleştirildi. 2023 yılında yaz yağmurları ile birlikte Bolu'nun birçok noktasında sel ve su baskınları yaşanmıştı. Türkiye'nin en önemli geçiş noktalarından birisi olan TEM otoyolunun Bolu Dağı Tüneli geçişinde aşırı yağışlar nedeniyle heyelan meydana gelerek ulaşımın aksamasına sebep olmuştu.
İlgili tüm birimlerin katılımıyla İl AFAD Merkezi'nin 24 saat esasına göre faaliyete geçirilmesi sağlanacak. Tahmin edilen olayın son bulmasına mütakip olağan çalışma mesaisine devam edilecektir.
İstanbul-Ankara arasında köprü görevi gören Bolu'da valilik tarafından aşırı yağışlara karşı tüm önlemlerin alındığını Vali Erkan Kılıç açıkladı. Sel ve su baskınlarına karşı gerekli çalışmaların yapıldığını açıklayan Kılıç şöyle dedi.
Basmaları meydana geliyor. Bunları önleme noktasında da çalışmalar yapılıyordu. Burada da gelinen nokta itibariyle bir değerlendirme yapacağız. Son yıllarda özellikle Mengen ilçesinde Eski Pazar'dan Mengen'e doğru bulunan Mengen çayında taşkın oluyor. Tabii sağında solunda bu derenin, çayın yerleşim alanları var. Bunların heyelan durumunda olumsuz etkilenmemesi için de çalışmaların yapılması gerekiyor. Devlet Su İşleri, Karayolları ciddi anlamda o bölgede hem dere yataklarının temizlenmesi hem oradaki taşkına olumsuz zarar vermemesi için çevreye tahkimat, duvar, köprü, farklı altyapı çalışmalarını da gerçekleştirmiş oldu. Bu çalışmalar da devam ediyor. Bir taraftan da bizim afetlerde, aşırı yağışlarda daha doğrusu olumsuz etkilenen yerlerden bir tanesi de il merkezi. İl merkezinde Paşaköy civarında özellikle Gücük Deresi'nin taşmasıyla beraber son 2 yılda su baskınları meydana geldi. Bunlarla ilgili de tedbirler alındı. Altyapı çalışmaları gerçekleştirildi. Büyük Su Deresi'nde yine aynı şekilde derede DSİ tarafından dere yatağında genişletme ve temizleme çalışmaları yapıldı. Şu an itibariyle Çalışmalarımız bu konularla ilgili olarak aynı zamanda devam ediyor. Meteorolojik veriler de bugün de yağış gösteriyor. Dün akşam da bir yağış yağdı ama çok şükür herhangi bir olumsuz bir durum olmadı. Bunları biz yakından takip ediyoruz. Personel, araç, gereç yönünden hangi bölgelerde kim hangi afet durumunda ne yapacağına ilişkin olarak da valilik koordinesinde bunlarla ilgili olarak da bütün birimlere gerekli bilgilendirme, talimatlandırma bunlar yapıldı. Konuları hassas bir şekilde takip ediyoruz, takip edeceğiz. Sadece Bolu ilimiz değil, burada meydana gelen olaylar biliyorsunuz diğer şehirleri de etkiliyor. Bizler özellikle Ankara-İstanbul arasında önemli ulaşım akslarının olduğu bir yerdeyiz. Dolayısıyla bizim bunu da düşünerek görevimizi tam anlamıyla yerine getirmemiz son derece önemli. Şimdi bu konularla ilgili olarak arkadaşlarımız da bir sunum hazırladılar. Onun sunumu yapılacak. Son daha hassasiyetle, daha ciddi yaklaşması, hatta bir eylem, bir çalışma planı yapıp buna göre mahalle mahalle, sokak sokak hangi binalarda risk varsa burada vatandaşlarla beraber bu konuyu görüşüp çözmesi son derece önemli. Çünkü geçmişte yaşadığımız deneyimler ortada. Hangi binanın depremden yıkılıp yıkılmayacağını artık herkes biliyor. Onun için böyle binalarımız olabilir. Vatandaşlardan da zaman zaman bizlere talepler geliyor. Ama burada asıl sorun tabii ki o kişi bu gayrimenkulün sahibi olduğu için bunun yapılması, güçlendirilmesi öncelikle tabii vatandaşın görevi, sorumluluğu ama bu hepimiz de bunun farkındayız. Bu konuda hep beraber başta o bina sahipleri olmak üzere üstümüze düşen görevi yapmamız gerekiyor.